Bugün sıfırdan başlayıp milyar dolarlık şirketler kuran en ilham verici 7 girişimcinin hikayesini sıralıyoruz. Listemizin sonunda sizi gerçekten şaşırtacak bir isim var. Hazırsanız başlayalım. 7. Howard Schultz, Starbucks. Howard Schultz, Brooklyn'de yoksul bir ailede doğdu. Babası kamyon şoförüydü. Üniversiteyi bursla bitirdi. Küçük bir kahve zinciri olan Starbucks'a girdiğinde şirketin yalnızca 60 şubesi vardı. Bugün 30 binden fazla şubeye sahip bir kahve devine dönüştü. 6. Do Won Chang, Forever 21. Do Won Chang, Güney Kore'den Amerika'ya göç ettiğinde İngilizce bilmiyordu. Temizlikçilik ve benzinlik görevliliği yaptı. Sonra eşiyle birlikte Forever 21'i kurdu. Bugün moda dünyasında dev bir marka haline geldi. 5. Oprah Winfrey. Oprah çocukken büyük travmalar yaşadı. Cinsel istismara uğradı, yoksulluk içinde büyüdü. Ancak hayata küsmedi. Bugün milyarlar kazanan bir medya imparatoriçesi ve milyonlara ilham kaynağı. 4. Elon Musk, Güney Afrika'da doğdu. Çocukken içine kapanıktı, saatlerce bilgisayar başından kalkmazdı. Bugün Tesla, SpaceX ve Neuralink gibi devlerin arkasındaki isim, Mars'a gitmeye kararlı bir vizyoner. 3. Jan Koum, WhatsApp. Jan Koum, Ukrayna'dan Amerika'ya geldiğinde ailesiyle birlikte sosyal yardımlarla geçiniyordu. Evlerinde ne telefon ne de bilgisayar vardı. Yıllar sonra kurduğu WhatsApp'ı 19 milyar dolara Facebook'a sattı. İkinci Richard Branson, Virgin disleksi hastalığı vardı. Okulda başarısız görüldü ama hayal gücüne güvendi. Bugün Virgin adı altında hava yollarından müziğe kadar 400'den fazla şirkete sahip. Birinci J.K. Rowling, Harry Potter Rowling, boşanmış, işsiz ve geçim sıkıntısı çeken bir anneydi. Harry Potter'ı kafelerde yazdı. 12 yayın evi onu reddetti. Ama sonunda dünyanın en çok okunan yazarlarından biri oldu. Bu 7 kişi bize tek bir şeyi gösteriyor. Zorluklar başarıya giden yolu kapatmaz. Pes etmemek, azimli olmak ve hayal kurmak. İşte farkı yaratan bunlar. Senin de bir fikrin varsa, şimdi başlama zamanı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Yorumlara en çok hangi hikaye seni etkiledi yazmayı da.